Herkese şimdiden kocaman musmutlu bayramlar diliyorum sevgili arkadaşlarım. Yeni ayımız var bildiğiniz gibi, takip eden on dört günlük serüvende üzerimizde etkisi olacak. on dört Mayıs'ta da bildiğiniz gibi Jüpiter Balık burcuna geçiş yapıyor ve bununla ilgili daha önce bundan bir evvel yayınladığım Mayıs ayı burç yorumları, astroloji yorumları videomu lütfen izleyin. Orada bütün etkilerden bahsettim çünkü. Ee, bildiğiniz gibi bunu da takip eden süreçte on yedi yirmi dört Mayıs arası önemli güzel zamanlar da gerçekleşecek. Yani önemli görüşmelerinizi, toplantılarınızı, uyumlu işbirliklerinizi yapabileceğiniz güzel bir zaman geliyor. on yedisi, on sekizi, on dokuzu, yirmisi, yirmi biri. Bunlar güzel zamanlar. Ama hafta sonuna doğru özellikle de diğer haftanın Merkür-Neptün karesiyle gerçekleşecek. Burada işte yanılgılarla ilgili sıkıntılarımız olabilir. Ve bu ayın sonunda bildiğiniz gibi bir ay tutulması yaşayacağız. Ve bu ay tutulmasıyla da ilgili yine ekran karşısına geçeceğim. Tek tek size neler yaşayacağınızı anlatmaya çalışacağım. Nasıl etkileneceğiz, nerelerden etkileneceğiz, daha evvelki tarihlerde neler olmuş, bunlardan da bahsetmeye çalışacağım. Arkadaşlarım on bir Mayıs iki bin yirmi bir, e, itibariyle bir yeni ayımız başlıyor. Özellikle Ankara koordinatlarına göre yirmi bir elli dokuz itibariyle Boğa burcunda deneyimleyeceğiz bu yeni ayı. Etkisi minimum on dört gün sürecek üzerimizde. Ee, hani en çok hangi burçlar etkileniyor diye soracak olursanız özellikle akrepler, aslanlar, kovalar ve pek tabii ki boğa burçları en fazla etkilenen burçlar arasında gözüküyorlar. Özellikle, e, yeni ayda boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar kararlar almakta zorlanabilirler. Özellikle boğalar karar almaya zorlanabilirler. Hani akrepler, aslanlar, kovalar da daha böyle kaygılarıyla yüzleşebilirler. Aslında değişme, hani bu durum artık değişsin diye bir adım atma cesareti göstertirecek bu yeni ay hepimize. Diğer yandan ikizler, koç, terazi ve yay burçları da yeni ayda düşünceler, maddi planlarda desteklenmediklerini hissedebilecekler. Hani düşüncesel anlamda, fikirsel anlamda. Ee, özellikle de para akışı varsa işte borçlar, harçlar, ödenekler gibi özellikle ikili ilişkilerdeki borç alışverişleriyle ilgili zorlanmalarla karşı karşıya kalabilirler. Balıklar, başaklar, yengeçler ve oğlaklar özellikle bu yeni ayda sezgilerini değil de gerçekleri dinleyecekler dedim notlarımda. Özellikle çünkü mantıklı düşünceleri, hani kalplerinden çok mantık daha fazla ön plana çıkacak ve, e, fikir birlikleri daha fazla ön plana çıkacak ama e, burada hani kendi yaşamlarınızda daha çok hani iş birlikleri yapmaya, destek ve anlaşmalar arayışlarına girme ihtimaliniz de bu yeni ayın etkisiyle güçlenecek diyebiliyorum. Her yeni ayda bildiğiniz gibi, e, yeni ayın ilk üç günü bekliyoruz. İlk üç günü hiçbir şey yapmıyoruz ki ay birazcık daha dolsun diye. Hilal fazına ay biraz daha geçtiği an kendimize biriktirmek istediklerimizi, toplamak istediklerimizi, güç kazanmak istediklerimizi, niyet ettiklerimizi faaliyet alanına geçirmek için güzel bir zaman yakalıyoruz. Onun için bu yeni ayın etkisi on dört gün sürecek ama minimum bir üç gün bekleyişe geçin diyeceğim arkadaşlarım.
E tabii ki bu yeni ay Boğa burcunda gerçekleşecek ve Boğa burcunun ağırlığını hissedeceğiz. Yani özellikle konfor, keyifli alanlar, lüks, ihti-, şatafat, <laughs> ihtişam, değil mi? Beslenme, güvenlik konuları, bunlar ön plana çıkacak. Özellikle Boğa bildiğiniz gibi şöyle bir burç, hani herkes et yiyebilsin, herkesin hani bir kasabı olsun, herkes et yemeye gidebilsin diyen bir burç ama e, diğer burçlar diyor ki ona, yani tamam herkes et yiyebilir, hani e, herkes bir antrikot alabilir ama e, o etin büyümesi için meralara ihtiyaç var. Meralar için haliyle ne olacak? O hayvanların bakımı, beslenmesi, büyütmesi, enerji harcanacak, masraflar olacak, ağaçlar kesilecek vesaire. Yani bu kısımlar da var. Bunları da düşünmelisin der. Şimdi iki ışık kaynağımız Güneş ve Ay Boğa burcunda toplandıkları zaman diğer kısımları düşünemeyebiliriz. Sanki elimizde var olan her şey bizim için varmış gibi hissedebiliriz. Ama diğer taraftan bu şekilde de bakmayı düşünmemiz gerekiyor. Sizde bir şey varken başka bir yerden de bir şeyin eksildiğinin e, idrakine varmamız gerekiyor. Çünkü yeni aylarda Güneş ve Ay dip dibe geldikleri zaman bu idrakleri başarmakta biraz zorlanırız. O nedenle tükettiklerimizi ne kadar üretime çevirebiliyoruz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Özellikle istifçilik huyunuz varsa biraz atın. Hani e, bunlardan biraz vazgeçin. Elinizdeki olanlarla şükretmeyi öğretecek bize bu yeni ay. Özellikle maddi alanlarda elde edilebilirlik ve sürdürülebilirliği düşüneceğimiz bir zamanda taşıttıracak hepimize diyeceğim. Evet arkadaşlarım, bu yeni ayın enerjisiyle birlikte biliyorsunuz ki ben de deneysel astroloji temel seviye ders müfredatımda ikinci sınıfı açıyorum. Size müjdeler olsun. Ee, ilk sınıfımız doldu, kontenjanı doldu. Biliyorsunuz ben öyle elliler, yüz kişiler falan öyle uğraşamıyorum. Zaten nasıl uğraşılacak yani? Bir birebir ilgilenmen gerekiyor öğrenciyle. E, ve hani büyük büyük şeyler de yapamıyorum. Onun için sınıflara böldüm. Normalde tek bir sınıfla ilerleyecek altı aylık güzel bir müfredat. İkinci sınıfımı açma vesilesi oldu. Çok şükür ki. E, kayıtlarımız devam ediyor. Kontenjanlarımız dolmadan ona da gelebilirsiniz. Herhalde artık son diyeceğiz. İki sınıfla birlikte devam edeceğim. Deneysel astroloji sertifikası alacaksınız bildiğiniz gibi. E, bilmediğiniz başka şeyler de olabilir. Deneysel astroloji nedir, ne değildir falan hepsini zaten açıklıyorum. Özellikle asistanımız da, eğitim asistanımız Yönev Hanım'ı da ararsanız direkt iletişim, bilgi için direkt başvurabilirsiniz. Bunun da müjdesini vereyim. Şimdi bu ay arkadaşlarım Alhena yıldızı ile paralel bir şekilde hizalanıyor. Alhena yıldızı Aşil'in topuğu gibidir. Hani böyle bilinçli ya da bilinçsiz bir görevle bu dünyaya gelmiş kişi demektir. Diğer yandan sanatsal konularda, yaratıcılık konularında da güzel bir e, yapı verir. Yani biz aslında burada boğanın katı, otoriter, kuralcı tavrını Alhena yıldızı ile birazcık daha deşiyoruz. İçinde saklı bir yumuşaklık, bir yaratıcılık olan bir yeni ayın içerisinde de olduğumuzu anlatıyor. Ama bilinçli ya da bilinçsiz bir görevimizin de olduğundan bahsedebiliriz bu noktada.
E, tabii ki bu yeni ay derecesi yirmi bir derece ve bir yirmi bir derecenin içerisinde yay burcu saklı. Yay burcu ne demek? O zaman bize diyor ki bu yeni ay koyu koyu tartışmalar içerisine girme. E, ben biliyorum diyenlerden olma ya da diyenlerden uzak dur. Hani ya ne olur hallederiz ben yaparım diyenlere hani hallederizcilik oynamaktan imtina etmek dedim notlarımda, tekrar bunu buradan ifade ediyorum. Bu on dört günlük serüveni yeni bir keşif, yeni bir deneyim alanı gibi düşünmemiz gerekiyor. Ee, özellikle çevrenizde hani böyle çok bilmiş insanlar varsa yani biraz gözünüze batacak gibi onlar. Yani hiçbir şeyi algılamayan, anlamayan, Nuh deyip peygamber demeyen kişilerle biraz yüzleşebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca Ay Aldebaran yıldızıyla da e, kavuşuyor. E, daha doğrusu hizalanıyor. E, ve burada Venüs'te, yani Boğa'nın yönetici gezegeni Venüs'te Mirfak yıldızı ile kavuşuyor. E, bu iki yıldız da bizim için önemli olacak bu on dört günlük serüvende. Özellikle Aldebaran için dürüstlükten ödün vermememiz gerektiğinden bahsediyoruz. Özellikle ikili ilişkilerde cesaretli davranabilirsiniz, meydan okucu olabilirsiniz. Hani bu tavırları ortaya çıkartabilirsiniz ama biraz bunlardan uzaklaşmanız gerekecek belli ki. Özellikle bu on dört günlük süreçte hani evlilikle ilgili kararlar alırken de dikkatli davranmak gerekiyor. Özellikle sözlerimizin arkasında ne kadar durabildiğimizi düşünmeniz gerekiyor. Hani sırf inatla istediğim olsun diye adımlar mı atıyoruz? Yoksa gerçekten isteklerimiz doğrultusunda mücadele edebilecek gücü içimizde hissederek mi kararlar veriyoruz? Yani bu kararları alırken inatla mı yoksa gerçekten bunu bilinçli bir şekilde mi e, aldık? Bundan keyif mi aldık bu kararlardan? Bunu biraz sorgulamak gerekiyor. Bunu sorgulamadan adımlarımızı atarken dikkatli olmamız gerekiyor. Yeni ay enerjisi Vedik bilgilerine göre Kritika Nakşatrası ile birleşiyor. Ama bunu çok soruyorsunuz. E, burçları Vedik astrolojisine göre mi dinlemem gerekiyor diye. Hayır, ben Batı astrolojisi uzmanlığındayım. Evet, derslerimde Vedik astroloji bilgilerinden faydalanıyorum. Sağ olsun hocamız da gelecek. E, bu deneysel astroloji e, ders müfredatımızda biliyorsunuz. Konuk eğitmen olarak Şebnem Ekşip gelecek, Zerrin Zindancıoğlu gelecek. Sağ olsunlar, hiç kırmadılar beni. Evet, kullanıyorum Vedik bilgilerini ama burçlarınızı takip ederken Vedik astrolojisi değil, Batı astrolojisindeki burcunuza göre takip edin. Bunu bilmiyorsanız, Vedik'i biliyorsanız Vedik için de yirmi dört derece geriye giderek takip edebilirsiniz. Ama e, peki ne, nasıl yani Vedik'teki bu e, Kritika Nakşatrası'nı nasıl Batı astrolojisinde kullanıyorsanız diyorsanız işte bunun adı deneysel astroloji e, ve çok çok da işe yarıyor. Yıllardır bunun üzerine yorumlar yapıyorum. Beni takip edenler biliyorlar, sağ olsunlar, güzel geri dönüşler alıyorlar. Eğer siz de yeni takibe başladıysanız, aldıysanız da bu nakşatraları da kullanın kendi hayatınızda. Kritika nakşatrası ne demek? Adı üstünde kritize etmek demek, e, analiz etmek demek. Hani daha çok böyle kritik durumlarda E, hata bulmak, e, biraz daha eleştirmek, bunları ortaya çıkartmak demek. Yani bu süreçte politik olamayabiliriz. Kritika bize bunu söylüyor. Hani lafı dolandırmadan bir andan kendimizden emin bir tavır takınarak net olanı yaşamak istettirebilir.
Çabuk çözümler üretmeyi, hızlı cevaplar almayı bekleyeceğiz tabii ki. Fakat cesaret yönümüzün ahlaki yönümüzden üstün olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ahlak mı cesaret mi? Bu ikililik arasında kaldırabilir bizi bu yeni ay. Hani ahlaki düsturumuzdan, tabii ki Aldebaran yıldızı da vardı bildiğiniz gibi, dürüstlükten hiçbir şekilde ödün vermeyeceğiz. Bunlara dikkat edersek çok daha güzel geçecek. Kritika Nakşatrası ile birlikte e, devam ediyor. Şimdi özellikle bu yeni ay ülkemizde, yeni ay ülkemizin on birinci evinde gerçekleşecek. Tam bu an haritasında ise Mars birinci evde. Biliyorsunuz Mars agresyon demektir, yani direkt agresyon riskini birinci evden ortaya çıkartıyor. Hükümetlerin hızlı kararlar almasıyla ilgili zorluklar çıkartabilir. Ki biliyorsunuz birinci ev ülke astrolojilerinde e, halkın sağlığı demektir direkt. Halkın refahı, ekonomik refah, huzur, halkın sağlığı. Hani buralardaki bu Mars enerjisi e, sağlık konularında, ekonomi konularında hızlı yaptırımlar, hızlı kararlar alabilme durumuna bizi sürüklüyor ne yazık ki. E, Mars'ın birinci ev yerleşimi burada. Ki e, bizim on birinci evimizi kesen burcun yönetici gezegeni de Mars. Ki yeni ayda on birinci evde gerçekleşiyor. Demek ki on birinci evde bir şeyler var. E, on birinci ev ülke astrolojisinde ne demek derseniz belediyeleri anlatır. Maliye bakanlıklarını anlatır, bakanları anlatır, e, parlamentoları anlatır. E, özellikle yeni ayın agresyonunun bu konularda, bu alanlarda daha fazla ortaya çıkacağını ve yaptırımlarla ilgili sınanacağımız bir on dört günlük serüven yaşayacağımızı gösteriyor. Bunun üstüne tabii ki yeni ay haricinde e, tam yeni ayın bitimine doğru bir tutulma yaşayacağız. En önemli konumuz da aslında tutulma. E, bu yeni ayla ilgili burç yorumlarımızı ilk girişte birazcık size e, çıtlattım burçları. E, devamını yazılarım var bildiğiniz gibi. E, astroloji yaşam nokta com'da detaylıca burçlarınızı kaleme aldım, yazdım. Oradan paylaştım. Biliyorsunuz günlük bir şekilde bile paylaşıyorum. Tüm gün gün. E, orayı okuyun. Ama asıl burç yorumları için e, rica ediyorum bekleyin. Bu tutulmada size çok daha derin burç yorumları yapacağım. Çünkü tutulmanın etkisi minimum altı ay boyunca üzerimize sürecek. Hatta sizle ilgili bir sembol çalışması da yapacağım. Bu videodan hemen sonra gelecek. Onu da bekleyin diyeceğim sevgili arkadaşlarım. Yeni ay hepimize hayırlı uğurlu olsun, güzel bir enerji getirsin. Ondan sonra tutulmayla birlikte e, uzun bir yolculuğa başlıyor olacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel haberlerle görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Sağ olun.